Hepinize tekrardan oğlum. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün saatte arkadaşlar yine Zula oynuyoruz ve yanımda Murat abim var. Biliyorsunuz zaten.
Ha bak.
Şimdi sizlere bir tane bug tarzı bir şey göstereceğiz.
Ha bak. Bak bak. Bak bak. Bak bunlara bak bak bak. Aga burada kuruluyordu ama buga girdim. Bir dakika. Heh. Dondurmanın içine bomba kurabilirsiniz. Eğer paranız yoksa. Vurma lütfen vurma. Geldiniz. Gel gel Kaan, gel Kaan, gel Kaan.
Geldim.
Kaan mesela burada.
Aynen.
Kaan geç. Siz de buraya pusuyorsunuz. Göster Kaan.
Buraya.
Siz de buraya pusuyorsunuz. Kaan daha gelmedi. Atıyorsunuz sisi. Kaan geç oraya. Bulabileceğim mi?
Tamam.
Git hemen. Aa, sis var. Nasıl bulacak? Buraya gördünüz mü?
<laughs> Yaparsanız kesin kazanırsınız.
Taktik bu.
Kesin yapın. Zaten
Ha gelsene. Benim masaya gel. Bir bu buluştu.
geliyorum.
Adam kuru kafa oldu bak. Gel benim Beyze.
<laughs> Geliyorum. <laughs>
Baksana. Kuru kafa oldu. Baksana. Bir dakika bir dakika bak bekle.
Oha! Harbiden arkadaşlar bakın. Göstereyim.
Kuru saat.
<laughs> Kuru fasulye. Fasulyenin üstüne basıyor. Tamam abi, şimdi o bug'ı gösterelim mi?
Gel buraya. Hemen gel göstereceğiz. O en son. Benim Beyze.
Neredesin? Geldim.
Buradayım. Sıkıyorum sıkıyorum mal. <laughs> Görmüyorum. Evet arkadaşlar bakın. Burada çok kutusu var. Deneme 1 2 3. Buraya ikili bombamızı atıyoruz ve ölmüyoruz. Ölüyormuşuz.
Canın gitti mi?
Gitti gitti 20. Ama ölmedi.
Aynen, ölmüyorsunuz. Şimdi sırada ne var?
Başka neler vardı?
Ha bak şunu da göstereyim. Ben göstereyim. Gel abi ortaya. Kendi base'inden.
Gel.
Geç oraya. Aradan vurmayı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi
Oo, evet.
şurada bir
Aa şuradan geçeyim de adam vurayım.
<laughs> evet arkadaşlar bakın şimdi nasıl vuracağım.
Hadi şuradan geçeyim de adam vurayım.
Aa,
Dur. Aha adam.
adam birazcık daha sağa kay.
Aa, adam araya giriyor.
Lan gözükmüyor, gözükmüyor, sağa kay he. Aa, bir şey gördüm. Aa, vurdum.
Aa öldü. Adam hile olamaz. İnşallah hileler de sana gelir.
Şimdi sırada ne var? Kuru fas bak, kuru kafa.
Sırada ne var biliyor musun? Gelin. Tuvalete gel. Tuvalete gel hemen.
Oo, tuvalet severim. Dur lan tuvalet.
Bakın.
Tuvalet neredeydi oğlum?
Gel gel. B tarafı B.
Geliyorum.
Kaan, YouTuber mı olacaksın sen? Büyüyünce.
Ay, YouTuber olacağım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz ya. <laughs>
<laughs>
Ya hızlı gel tekrardan. Yani görmüş olduğunuz Kaan'ı öldürdüğüm yerdeki tuvaleti bir tanesine giremiyorsunuz. Yani 3 tane kapalı, bir tanesi yarım açık. Oraya girmeyi de göstereceğim size. Kaan şuraya geç. Şuraya geç.
Geçtim.
Bakın şimdi. Abrakadabra.
Salak ya. Oğlum ne yapıyorsun? Videodayız.
Tamam. Tamam. Geç şuraya, geç şuraya. Bekle. Zıplayacağım, altıma gir, tamam mı?
Tamam. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Tuvalet.
Evet. Buradan giren de vurabiliyorsunuz. <laughs>
Giremiyor mu?
Çık oğlum.
<laughs> Bir de ben yapacağım.
Çık oğlum, bloklandım.
Gel bir de ben yapacağım.
Kaan bak. Bu olmaz olmaz. Bu videodan sonra favelada birkaç şey göstereceğiz, tamam mı?
Tamam.
Nasıl diyeyim? Kaan geç şuraya mesela. Geç şuraya. Adam bomba kurdu. Mesela bu bomba kuruyor, tamam mı?
Hı.
Kur bombayı. Bakın demirlerden geçiyor. Demirlerden adam geçiyor.
Şu an
Bakın. Geç geç. Tekrar geç. Tekrar geç oraya. Bak dur ayarlayayım tam. Bakın geçiyor. Bu demirlerden geçmiyor. Bilgisayarların içinden geçiyor. Değil mi Kaan?
aynen.
Gel vur beni. Direkt. Yani başka ne söyleyebilirim?
Başka?
Bir de favela haritamız var.
En son.
Bir sonraki videomuza gelecektir.
Aynen.
İzlemek yok ya, ona kime diyor.
Aynen. Abi o en son şeyi göstersene.
Ha gelin gelin. Gel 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 gel. Kaan bak. Tam şöyle dur, tamam mı?
Durdum.
Bu tarafta kur.
Böyle mi?
Araya getir. Eğimini.
Şu an hangi araya?
Şu bak.
Çık göster bir sık oraya.
Şöyle. Bak şöyle. Dur.
Tamam.
Tam şu ortaya bak.
Tam şu ortaya. İnşallah olur. Sonra sen yap bir de.
Olmadı benimki.
Olmadı. Tam oğlum sen salaksın ya.
Sen yap.
Arkadaşlar bu salak yapamadı. Bunun yerine ya bu tarafa da yapılıyor. Bu araya giriliyor. Bu araya giriliyor. Burada tutulabiliyor. Burada yapabilirsiniz. Şu üstüne falan gözükmez. Ama en iyisi tam şuraya eğiminizi alıyorsunuz. Buraya karşı kurup karşıya geçiyorsunuz. Kurduktan sonra şu alt dibe giriyor ve sağ taraftan sol taraftan üstüne bile çıksan gözükmez. Anca adam senin kurduğun gibi durması lazım. Buradan da çözmesi lazım. Anladınız mı? Olay bu. Tam şu araya giriyor. Ya mantıklı yani. Bakın. Ona bile geçmedi yani. Uzaklar değişmeyecek ki.
Bir daha.
Tekrar dene.
Aynen, tekrar deneyeyim ben.
İşte buydu arkadaşlar bizim bulduğumuz şeyler. Aslında herkesin bildiği şeyler ama olsun.
Ben nereye gidiyorum ya hep?
Aa salak gel.
Geldim. Bir daha göstereyim arkadaşlar. Bir dakika. <laughs> Ya ne yapıyorum? Şurası.
Dur. Eğimin aşağıya baksın oğlum.
Öyle yapıyorum.
Telefon nerede? Senin.
Öyle yapıyorum. Şu an öyle yapıyorum. Aa girdi.
Emre'yi arayacaktım ya.
Şuna bak.
Tamam bir dakika. Tamam bir kes.
Kestim. Oha girdi lan.